Ya Rabbi, bize hakiki iman ve hayırlı ömürler nasip eyle. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Hamdü sena, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Salatü selam, Peygamberimiz Muhammed'e, aile fertlerinin ve bütün ashabının üzerine olsun. Allahu Teala yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'in 21 ve 22. ayeti kerimelerinde şöyle buyuruyor. Ya eyyühen nâsü u'budu rabbekumullezî halakakum vellezîne min kablikum leallekum tettekûn. Ey insanlar! Sizi ve sizden öncekileri yaratan Rabbinize ibadet edin ki takva sahibi kimselerden olasınız. اَلَّذ۪ي جَعَلَ لَكُمُ الْأَرْضَ فِرَاشًا وَالسَّمَاءَ بِنَاءً وَأَنْزَلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً فَأَخْرَجَ بِهِ مِنَ الثَّمَرَاتِ رِزْقًا لَكُمْ فَلَا تَجْعَلُوا لِلّٰهِ أَنْدَادًا وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ. O Rab ki sizin için yeryüzünü döşedi ve gökyüzünü kubbe olarak bina etti. Gökten size su indirerek onunla çeşitli meyve ve bitkiyi sizin için rızık olarak çıkardı. O halde bile bile Allah'a ortak koşmayın. Azim olan Allah doğru söyledi. Allah'ım bizi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetiyle canlandır. Onun dininde hayat sürerek öldür. Bizi onun şefaatine erenlerden eyle. Onun cemaati arasında haşreyle. Ey ilim, rahmet ve kudretiyle varlığı topyekün kuşatan Allah'ım, bizi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Kevser suyuna ulaştır. Havuzun kadehlerinden ayıplarımız meydana çıkarılmaksızın içir. Pişman olmadan, şüpheye düşmeden, hiçbir değişiklik olmaksızın fitneye düşenlerden ve düşürülenlerden de olmaksızın o Kevser havuzunun kadehleriyle bize Kevser şarabından içir. Ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım!
Ey kullarını koruyup yaptıklarını gözeten müheymin! Sensin gariplerin sığınağı, sensin kimsesizlerin dayanağı, sensin hakkı himaye eden, sensin aklımızı aldanışlardan koruyan, sensin ayağımızı tuzaklardan kurtaran, sen ki zayıfları kuvvetlilerin şerrinden korursun, mazlumların hakkını zalimlerden almayı vaat edersin. Sen ki bizim en küçük, en önemsiz, en gizli arzularımızı da bilir, bize merhamet edersin. Nefsimizin aldatmalarına kanmaktan koru bizi. Aşağıların aşağısına yuvarlanmaktan koru bizi. Amin. Ey varlıklara kendilerine lazım olan şeyleri ilham edip öğreten Rabbim! Bize senden korkmayı, sana tazim ve hürmeti, sevdiklerine lütfettiğin marifet ve nimetlerini ihsan eyle ve bunları bizim için devamlı kıl. Ey maddi ve manevi bütün dertlere şifa veren Rabbimiz, bedenlerimize, bütün kardeşlerimize, bizden sonra gelecek çoluk çocuğumuza, yakınlarımıza sıhhat ve afiyet ihsan eyle. Bu afiyeti diğer bütün erkek ve kadın müminlere de ver. Ey rahmeti sonsuz Rabbim! İlk yarattığın nur, Efendimizin nuruydu. Sen onu var etmeden evvel, gündüzün geceden, baharın da kıştan farkı yoktu. Böyle bir peygamberi insanlığa bahşetmenden ve sayısız nice nimetlerinden dolayı sana sonsuz hamdü senalar olsun ya Rabbim. Allah'ım, riyadan, nifaktan, her türlü hastalıktan, kazadan, beladan, tembellikten, acizlikten, zelil olmaktan, zulüm görmekten, azdıran zenginlik ve azdıran fakirlikten bizleri muhafaza eyle. Allah'ım, şeytan ve nefsin şerrinden, düşman galebesinden, kötü huydan, bidat işlemekten, dalalete düşmekten, ihlassız amelden, her çeşit günahtan, küfre girmekten, ölürken gelecek fitnelerden, dinimize, dünyamıza zarar verecek şeylerden bizi koru. Allah'ım, kabir azabından ve ahiret dehşetinden kurtulmayı, ömür boyu rızana uygun işler yapmayı ve son nefeste ehli sünnet itikadına uygun bir iman ve tevbeyi bize nasip eyle.
Allah'ım, bütün işlerimizin sonucunu güzel yap. Dünyada rezil olmaktan ve ahiret azabından bizleri koru. Allah'ım, işlediğimiz ve işlemediğimiz amellerin şerrinden sana sığınırız. Allah'ım, senden imanda sıhhat, güzel ahlakla bezenmiş iman, arkasından kurtuluş gelecek bir başarı, katından rahmet, afiyet, mağfiret ve rıza istiyoruz. Bizleri muvaffak eyle ya Rabbi. Ey hayrı ve şerri bizi sınamak için yaratan Allah'ım! Yarattığın şeylerin şerrinden sana sığınıyoruz. Kaldıramayacağımız yüklerle bizi imtihan etme. Günahlarımız ve hatalarımız nedeniyle bizi cezalandırma. Bize günahlarımıza tevbe etme fırsatı ver ve tevbelerimizi kabul buyur. Günahlarımız nedeniyle umumi belalar ve felaketler verme. Verdiklerini hakkımızda hayra tebdil et. Vereceğin her hayra muhtacız. Allahümme erzukni fihi rahmetel eytam ve it'amet ta'am ve ifşa'es selam ve suhbetel kiram bitavlike ya melce'el amilin. Allah'ım, ey arzu edenlerin sığınağı Rabbimiz, bugün de öksüzlere merhamet etmeyi, fakirlerin karnını doyurmayı, karşıma çıkan herkese selam vermeyi ve değerli insanlarla oturup kalkmayı iyilik ve ihsanınla bana nasip eyle. Allah'ım, duamızın sonunda sana olan minnet ve şükran hislerimizi bir kere daha tekrarlıyor. Resul-i Zişan'ı, alini, ashabını bir kez daha salavatlarla anıyor ve dualarımızı kabul buyurmanı talep ediyoruz. Ne olur bizlerin dualarına icabet buyur ya Rabbi. Amin. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Mutlak izzet sahibi olan Rabbin, onların yakıştırdığı nitelemelerden münezzehtir. Bütün peygamberlere selam olsun ve alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Allah rızası için El Fatiha. Değerli kardeşlerim, Ramazan ayının 8. gününde yapabileceğiniz güzel bir duayı sizlerle paylaştım. Rabbim bütün dualarımızı kabul eylesin. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Hoşça kalınız.